Güzel ve yoğun bir güne günaydın. Sabahları ilk iş Herbalife aloe suyumu içiyorum. Su içmeyi benim için daha zevkli hale getiriyor. Aslında evden çıkmadan önce çok vaktim olmuyor. Herbalife'ın pratik ve oldukça besleyici shake'iyle kahvaltımı yapıyorum. Programa yetişmek için hemen çıkıyorum. İşte herkesin bahsettiği o yoğun iş hayatı. Burada da tatlı ihtiyacımı Herbalife'ın protein barıyla karşılıyorum. Birkaç sayfa okuyabilirsem ne ala. Şimdi spordan geldim. İnanılmaz yorgunum. Az sonra çok güzel bir uyku çekeceğim. Ama ondan önce Herbalife Nightworks'umu içmeyi ihmal etmiyorum. Çünkü bunu içtiğim zaman sabah iyice bomba gibi hazır oluyorum. İhtiyacım olan her şey onda. Son birkaç sayfa daha belki.